Da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Ben yeni bitirdim. Az önce yazdığım bir şiir var. Onu okuyacağım. İsmi Vefasız Olunca. Ah saygı sevgi bilmez. Bakın nasıl yazmışım bunu. Dağ dağa kavuşmaz. Allah dilerse olur. Allah dilerse olur. Baştan alıyorum. Vefasız olunca ah saygı sevgi bilmez. Dağ dağa kavuşmaz. Allah dilerse olur. İnsanı insana bil Rabbim kavuşturur. Sevenler sevdiği için ölüme gider. Vefasız olunca ah saygı sevgi bilmez. Allah'ın nimetini yerler, bilmezler. Allah'tan korkmaz, kudurmuş gibi saldırır. Hasta körpe demez, masumları kat eder. Vefasız olunca ah saygı sevgi bilmez. Gökçeoğlu da bir aciz kul görünmüştür. Haksızlığa karşı vicdanları sızlıyor. Cemal Gökçe göründüm olanları yazar. Vicdansız olunca ah saygı sevgi bilmez. Benim bu YouTube'un e, videomun altında abone ola tıklayın, abone olun. YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu yetmiş beş otuz altı kanalıma abone olun. Veya benim bu videomun altında tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Selamlıyorum.